Bugün baro camiasının acı günüydü. Yalova Sosyal Güvenlik Kurumu'nda görev yapan avukat Zekeriya Polat uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Tabii baro camiası üzgün olduğu kadar öfkeli de. Eskişehir Baro Başkanı Barış Günaydın avukata yönelik her türlü şiddetin derhal son bulmasını istedi.
Avukata yöneltilen her saldırı doğrudan adil yargılanma hakkına ve savunma özgürlüğüne yönelmiş bir saldırıdır.
Eskişehir Barosu, Yalova Sosyal Güvenlik Kurumu'nda görev yapan avukat Zekeriya Polat'ın görevi başında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesi üzerine basın açıklamasında bulundu. Çok sayıda avukatın katılım sağladığı açıklamada konuşan Baro Başkanı Barış Günaydın, bu saldırının yalnızca bir avukata değil, hukuka, adalete ve kamu hizmetine yöneltilmiş ağır bir saldırı olduğunu belirterek, fail hakkında yürütülecek sürecin sonuna kadar takipçisi olacaklarını ifade etti.
Üzgünüz ve öfkeliyiz. Öncelikle onu belirtmek isterim. Yalova Sosyal Güvenlik Kurumu'nda görev yapan meslektaşımız Avukat Zekeriya Polat'ın dün görevi başında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesi, savunma makamına yönelik sistematik şiddetin ulaştığı vahim noktayı bir kez daha gözler önüne sermiştir. Bu saldırı yalnızca bir avukata değil, hukuka, adalete ve kamu hizmetine yöneltilmiş ağır bir saldırıdır. Fail hakkında yürütülecek sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Bugün aynı zamanda Eskişehir Barosu mensubu değerli meslektaşımız Avukat Cemre Parmaksız kaybedişimizin altıncı yılı, mesleğin gerektirdiği görevleri ifa ederken Ceza İnfaz Kurumu dönüşünde geçirdiği elim kazayla aramızdan ayrılan meslektaşımızı rahmetle anıyoruz.
Bu iki acı olayın avukatlık mesleğinin her geçen gün artan riskler ve tehditler altında icra edildiğini açıkça ortaya koyduğunu belirten Günaydın, konuşmasını şöyle sürdürdü.
Avukatlar mahkemelerde, cezaevlerinde, icra müdürlüklerinde, kolluk birimlerinde, sosyal güvenlik kurumlarında, belediyelerde ve sahada görevlerini yerine getirirken öldürülmekte, tehdit edilmekte, darp edilmekte ve sistematik baskıya maruz bırakılmaktadır. Bu bir meslek meselesi değil, hukukun yaşama meselesidir. Avukata yöneltilen her saldırı doğrudan adil yargılanma hakkına ve savunma özgürlüğüne yönelmiş bir saldırıdır.
Avrupa Konseyi'nin on iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde kabul ettiği avukatlık mesleğinin korunmasına dair sözleşmenin, avukatlara yönelik tehdit ve saldırıları insan hakları ihlali olarak tanımlayan ilk bağlayıcı uluslararası metin olduğunu belirten Günaydın, ne yazık ki Türkiye'nin bu sözleşmeyi henüz imzalamadığını söyledi.
Ne yazık ki Türkiye bu sözleşmeyi henüz imzalamamıştır.
Avukatların öldürüldüğü, adliyelerde darp edildiği, bürolarında saldırıya uğradığı bir ülkede bu sözleşmenin hala imzalanmamış olması savunma makamının yeterince korunmadığının açık göstergesidir. Bu durum avukata yönelik şiddeti görünmez kılmakta ve adalet mekanizmasını zayıflatmaktadır.